Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Şey yedim de çikolata. Bizler deyiz. Ben hemen konuya gireyim. Az önce pazara gittik geldik. Aldıklarımı size göstereceğim. Ve bugün bizim için çok güzel bir gün. Miraç da yanımızda. Ee, bugün arkadaşlar Hasan'ın doğum günü. Ve müstakbel eşim otuz yaşına girdi. Ah Hasan'a, lan evlendiğimizde yirmi dört yaşındaydın ha. Ne kadar küçükmüşsün. Arkadaşlar gerçekten yirmi dört yaşında evlendik. Hatta yirmi üçtü ama yirmi dörde girmişti yani. Ee, Aralık'ta yirmi dörde girdi. Biz de Mayıs'ta falan evlendik. Böyle. Kıyamam sana ben. Ama Hasan bana doğum günü bir şey... Ay Hasan düştü. Bir şey yapmayın diyor ama yine de bir belki bir pasta keseriz ufak, belli değil. Belli olmaz bizim işimiz. Böyle. Bayağı bir alışveriş yaptık. Evde hiçbir şey kalmamıştı. Patates az vardı. Ben kışın patates çok seviyorum arkadaşlar. Yazın da çok seviyorum ama kışın daha çok seviyorum. Böyle patatesli yemek olsun, kızartma olsun, börek olsun, bitiyorum o yemeklere. Baban, baban arıyor.
Hadi işim var.
Hı.
İşim var hadi.
Tamam aşkım. Hasan da babasıyla konuşsun. Birazdan size aldıklarımı göstereyim, devam ederiz. Arkadaşlar pazarda şimdi Hasan tavuk aldık ya. yedi sekiz kilo tavuk aldık. Kaç kilo? beş. Orası altı. on kilo tavuk aldık. Ee, Hasan götürdü arabaya bırakmaya. Hasan bir geldi. Yoldan geliyor ya, böyle nur gibi geliyor. Gerçekten o kadar insanın içinde kendini belli etme kapasiten, yakışıklılığın, boyun, posun. Niye böyle güzelsin? Tabii ben de güzelim de hani Hasan'ın Hasan'a ben bitiyorum. <laughs> Tövbe tövbe. Hop oğlum düştü. Hani bir de insanların içinde zenciler de vardı. Hasan diyor tabii o, o adamların içinde beni tanırsın. Babanı arıyorsun.
Benim mekanında hep zenci vardı.
Babanı arıyorsun. Ben kalkayım, biraz dinlendim. Ha, biraz beş dakika oturduk. Saat de üç bu arada arkadaşlar. Kalkayım, görüşürüz. Arkadaşlar BİM'den aldıklarımızı göstermeyi unutmuşum. Hepsini yerleştirdim. Öyle aklıma geldi valla. Şöyle tuz aldık. Bu çikolatadan aldık. Şundan aldım. İki tane vanilya ve kabartma tozu. Şunları temizliyorum. Bir tane şu çaydan aldık. Şurada ya acaba gösterdim mi bilmiyorum. Yani belki de göstermişimdir. Ondan sonra şöyle şuradaki kahvaltılıklardan aldık. Soda.
Size şunu söyleyeceğim. Sakın bununla bunu almayın. Hiç güzel değiller. Yani ben e, hiç e, tariş alıyordum ben normalde. Hiç şeyine bakmadım. Bu markalarına bakmadan aldım, arabaya attım. Sonradan aşırı pişman oldum. Yani hiç güzel değil. Burayı temizledim. Burası da böyle oldu böyle. Burada zaten hep kahvaltılık ürünler. Karnabahar. Öyle salçalar burada. Çok dağıldı hep. Hasan da burada bunları yapıyor. Tavuğu falan. Neyse ben burayı toplayayım. Bir de şu şampuanı aldık. Dağınıklığı toplayayım. Sonra görüşürüz. Şu zeytinim de oldu. Meyveleri de şöyle koydum. Arkadaşlar şimdi biz bayağı bir acıktık. Saat şu an tam on iki.
Gözüm şu an saat on ikiyi bir geçiyor.
Aşkım. <laughs> Bir dakika dur bir dur bir kamerayı sileceğim. Evet kamerayı sildim. Biraz biraz aç.
Babacım bırak. Bırak sana biber keseceğim. Saat şu an on ikiyi bir geçiyor. Yani benim doğum günüme bir dakika geçti.
<laughs>
Hiçbir hediye, hiçbir pasta.
Aşkım sen bana demedin mi? Senle Miraç benim ay bıçak varlığımsınız, hediyemsiniz, hiç gerek yok dedin.
Öyle bir şey demedim ben.
Arkadaşlar bugün Hasan'ın doğum günü. İyi ki doğdun, iyi ki annen seni doğurmuş.
Yani bir dakikadır geçiyor. Bekledim bu saate kadar.
Aynen. <laughs>
Hadi dedim Figen yengeler falan pasta masta getirir. Öyle bir beklentim var.
E sen istemedin ya. Neyse ben yaparım da arkadaşlar.
Yani öyle bir beklentim vardı yani.
Ben sana geceliğin çok dua ettim. İnan ki dedim Allah'ım sana Hasan'a hayırlı rızıklar ver, bol rızıklar ver. Bu ara...
Bol iş ver, bol bol çalışsın.
Ha? Ha bol rızık ver, ben de bol bol yiyeyim.
Ya bol bol iş ver, hep Hasan çalışsın, hiç evde kalmasın.
<laughs> He aynen. Ee, şimdi biz böyle cips yiyeceğiz. Böyle bunu yapacağız. Arkadaşlar o koltukların altını aldık dedim. Hasan bu ne, Allah seni ne yapmasın.
Ne var orada?
Hasan onu niye sürmedin? Peçete meçete var. Bakayım neler var.
Hiçbir şey yok.
Vallahi peçete var.
Miraç yeni atmıştır.
He, şu koltukların altlarını falan her yeri temizledik arkadaşlar. Mis gibi yaptık. Ee, bu arada bu halıyı serdik. Şimdi az önce. Bu halıyı ben yüz elli liraya almıştım arkadaşlar. Cüneyt abi. Ondan sonra yapma Hasan, Miraç'a da ver. Ee, böyle arkadaşlar.
Cipsi açar mısın hadi?
Bekleyin bir.
Ha.
Arkadaşlar Hasan Allah sana gerçekten hayırlı sağlıklı ömürler versin.
Teşekkür ederim.
Seni gerçekten çok seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki doğdun.
Tamam.
Param olunca sana bir burun <laughs> estetiği.
Görüyorsun.
<laughs> Aa, Miraç'a bakın. Böyle arkadaşlar. Biz kafir işi yapmıyoruz ama Noel'de kutlarım aşkım. Sizleri seviyorum. Şimdilik hoşçakalın. Arkadaşlar biz az önce pazarlığı falan yerleştirdik. Yemeğimizi yedik. Arkadaşım geldi. Şimdi ben de irmik tatlı, irmik helvası yapıyorum. Burada ceviz kırdık.
Şimdi size göstereceğim. Öznur şu bardağı.
Şu mu? Su mu doldurayım?
Neyse dur ben ayarlayacağım. Tencerenin biraz bir şeyi var ama o bir şey değil ya. Lekesi çıkmamış makinede.
Ee, su doldurayım mı?
Yok yok su yok. Bir bardağın yarısı kadar irmik. Şey sıvı yağ. Ondan sonra burada bir su bardağı süt, bir su bardağı su, bir su bardağı toz şeker olacak. Ama ben bir buçuk bir buçuk yaptım. Yani siz ama bir bardak yapın yani. Bir su bardağı süt, bir su bardağı su, bir su bardağı da toz şeker olarak yapın. Ben belki dedim Dile'ye veririm diye. Güzel olursa ondan çok yaptım. Özür irmiği şeyden... Aa dur açık var ya Türkan, açık irmiği versene. Dur bir. Hangisiydi kız irmik şu. İrmiği alalım.
İlk koydu herhalde.
Kız git kardeşini alıyor. Türkan kaç?
Ay.
Bir dakika. Evet şimdi yağımız ocakta. Şöyle irmiğimi döktüm bir bardak. Tamam mı? Şimdi irmiğim kavruluyor. Bismillah. Çayım da oldu. İrmiğin bayağı bir güzel şekilde kavrulması lazım arkadaşlar. Ne oldu?
Emzik için ağlamıştı da.
Hı. Durun bir el bilekliğim bir şey olmaz. Hı. Şimdi ben bunu böyle güzelce ne kavurayım. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Hı. Annem aslında biraz tereyağı da şey margarin de koyuyor ama daha ben koymayacağım. Şu ben cevizleri biraz küçülteyim. Arkadaşlar size hiçbir şey demiyorum. Size kamerayı ayarlayayım derken yemin ederim yaktım. Kaçı kız. Rezil olduk gördün. Sen şuradan bir kulbu ver.
Ha?
Kulp var şurada. Aç bunu. Kapat kapat.
Nerede? Hay Allah'ım. Kamerayı yaparken yan yandı.
Yemin ederim yandı.
Şimdi ne yapacağız?
Kaçıl bir sen oradan, Allah korusun üstüne dökülmesin. Bismillahirrahmanirrahim. Görüyor musunuz?
Arkadaşlar şöyle burada bu pişecek. Ağzını kapatacağım.
Ya verir misin şöyle?
Şu ne ya? Dur bir canım, elleme onu.
Bir şey mi var?
Şu siyahlıklar var da onu göremiyorum şu an. Hı. Tamam, o ceviz.
Çalışmış.
Tamam. Ağzını kapatıyorum, oldu, bitti.
Balkon.
İyi ki doğdun aşkım. <laughs> İyi ki doğdun aşkım. Aşkım çocuğuna bakıyor.
Miraç yapma, yere atma.
Sen aşkım, sen buraya odaklan.
Ver.
Babacım bak.
Dilek tut.
Aşkım dilek tut.
Dilek.
<laughs> Ay Miraç üfleseydi keşke.
Bir kere de Miraç'a yak.
<clears throat> Tamam. Türkiye'nin çocuğu orada herhalde hakkın rahmetine teveccühl ediyor. Nasıl ki o ağlamak. Aşkım ver, onu süsleyip getireceğim bebeğim.
Bunlar şimdi yenilmez ama çok sıcak.
Sıcak olsun. Bir tane. Aha, aha. Ben ne yaptım?
Al bunları.
Tam Miraç onları ye. Geliyorum ben.
Gel baba kola iç. Miraç gel kola iç.
Arkadaşlar. Ben size çekmeyi unuttum. Aha böyle oldu da. Durun bir Türkan. Böyle ben hiç de bende hiç sunum yok ya. İnan ki sunumluk hiçbir şey yapamıyorum. Böyle şaldır şurdur yiyeceğim ben. Böyle tadı da harika. Şimdi çayla içeceğiz. Afiyet olsun.
Gü- Gülsüm ablamızın ellerine sağlık.
Hadi Türkan hadi. Ee, <laughs> biz şeyi e, arkadaşımı bıraktık. Şimdi böyle daha yeni yemek yemiştik ama Hasan kokoreç görünce hayır diyemedi. Burada da hep arabada malzemeler var. Hasan'la Miraç da orada. Benim ayağımda Hasan'ın terlikleri var. O yüzden dışarıya çıkamıyorum. Ondan sonra öyle şimdi onları bekliyorum arkadaşlar. Eve gidince yine görüşürüz. Arkadaşlar kokoreç yemeye geldik. Oraya gitmiştik ya. Oradaki kokoreççi çok şey, teşekkürler.
Hayır.
Şeydi. Çok yavaş hareket ediyordu. Bu da durmadı. Bana bakın.
Taşya'da büyüme gitmiş bu muhabbet geldi aklıma.
Aynen, benim haberim yoktu ki. Benim haberim yoktu Hasan kokoreç yiyecek. Onun da yoktu. O bir anda karar verdi görünce. Öyle. Neyse artık birazdan göstereyim.
Bu ne her yere böyle yapıştırmışlar? Bunlar da reklam yapmış resmen.
Ay, adam en, çok üşüdüm. Adam şey ikna etmeye çalışıyor milleti.
Arkadaşlar az önce ben sütlaç yaptım. Şöyle sanki biraz katı mı oldu ama değil bence ya. Şimdi sütlaçları buraya koyacağım. Tabaklara güzelce. Ee, üzerlerine de birazcık süt dökeceğim.
Miraç bak tenis oynuyorum.
Daha çok yansın diye fırına atacağım. Kalanı da artık tabaklara koyarım.
Tenis.
Arkadaşlar sütleri böyle koydum. Dur bir şuna biraz dökelim. Şöyle şöyle
Süt neden koyuyorsun?
model.
Senin misafirlerin mi var?
Yo, kendimize yaptık.
O kadar.
Şunu biraz daha koyayım. Soğusun, sen de yersin. Şöyle.
Sen ne yapıyorsun?
Şöyle arkadaşlar. Şey sütlaçlar da hazır, hemen fırına atayım. Burada biraz kaldı. Amire ben sana tabağa koyayım, soğusun öyle ye. Birazdan yine görüşürüz piştikten sonra. Arkadaşlar sütlaçlar hazır. Şöyle bir resim alayım. Gayet de güzel olmuş. Ay yandım. Sulu mu bilmiyorum da durun bir bakayım. Ha, bakın. Güzel. Bu biraz dinlensin, kendini daha çok çeker. Burada da balık kızartıyoruz arkadaşlar. Hasan balık almış. Şöyle bir tadına bakayım. Zehirlenmem. Böyle bir şey yok. Afiyet olsun şimdiden. Arkadaşlar biz şimdi acile geldik. Miraç biraz rahatsızdı. Yani iki üç gündür hastaydı ama son birkaç gündür böyle öksürük falan, ateşi ateşi falan vardı. Hani böyle getirelim dedik. Ate- ateşi şu an otuz sekiz derece. Kağıdı da aldım ben böyle. Hasan da Hasan da arabayı park etti. Sonra dedi belki ambulans falan giremez. Miraç dikkat et. Ee, geri çevirmeye gitti. Dolu burası. Baksanıza arkadaşlar. Çok dolu.
Hastanenin yarısı Suriyelilerle dolu. Vallahi hepsi Suriyeli daha doğrusu. Tabii onlar da günahlar. Yani ben onlara da üzülüyorum tabii ki. Allah onlara da şifa versin inşallah. Çocuklarına. Günah. Ay yoruldum. Mont çok kalın ya. Ama beni aşırı sıcak tutuyor. Baksana Miraç.
Abi.
Miraç. Ay. Miraç. Anneciğim elleme aşkım. Neyse ben böyle Miraç'a biraz bakayım. Yine görüşürüz arkadaşlar.
Düştü ateşin.
Aşkım.
Ateşin düştü baba.
İşte.
Düştü ateşin.
Tipine. Kulağına bak. Baba gördün mü? Baba. Oy. Ben böyle biraz gülüyorum da Miraç normal karşılasın diye. Yoksa inan ki çok üzüldüm ya. Hı? Hı. Hı. Baba. <laughs> Arkadaşlar biz Migros'a geldik ama aşırı kalabalık ya, baksanıza.
Marketlerin hiçbiri şu an böyle değildir ha.
Yok yok, alabilirsin. Ne aşkım?
Zincir marketlerin A yüz bir A yüz bir böyle değildir ha.
Aynen. Ne dedin anlamadım ya.
Boş ver.
Sen söyle hadi. <laughs>
A yüz bir falan böyle değildir dedim.
He, e, tabii canım.
Bak şekerli patates yoğurtlu patates.
Hani? Ha. Bir bakalım şöyle. Aşırı kalabalık. Ne oldu Miraç? Sen yıktın her yeri. <laughs> Hasan, yağlı kağıt nerede var bir baksana.
Niye bu kadar pahalı?
Ne?
Niye bu kadar pahalı?
Ne o?
Şey, çarşaf.
Bilmiyorum ki, her şey pahalanmış.
Benim çorabım yok ha.
Neyin? Çorap al. Bizim çöp de bu. Annem kurban oldum. İyileştin mi aşkım? Hasan biz Miraç'a hiçbir şey almadık. Ona da alalım. Günah.
Et aldık ya Miraç'a.
Ha, et aldık Miraç'a. Pirzola aldım ben. Ama bir şeyler daha alayım. Miraç.
Anneye bak.
Oy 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 oy.
Anneye bak.
Hadi bakalım, hadi bakalım. <laughs>
Miraç yılbaşına girdi.
Miraç Kerem. Böyle bakayım bir.
Miraç sen ilk yılbaşı mı bu? Ha?
Hayır aşkım, ikinci.
Nasıl ikinci?
Hasan a, a, o, o, Aralıkta doğmadı mı? Çok güzeller ya. Şöyle şeylere bayılıyorum. İnşallah kırık değildir. Mutlu Noeller.
Yılbaşı çorabı var.
Arkadaşlar biz şimdi Migros'tan geldik. Hemen bunları bıraktım. Annemlere gittim. Hemen göstereyim. Miraç da durmuyor. Zaten Dalen hasta. Anne gel kucağıma gel.
Ben yiyebilir miyim?
Hangisi? Ye ye.
Bu aynısı mı yoksa farklı bu?
Aynısı ya.
Orijinal lezzet diyor.
Hı hı. Şöyle iki tane karam aldık. Bir Miraç'ı tutsana bir canım. Çok kolum ağrıdı.
Bu, bu ne?
Tamam sen al o ilaç.
Hadi gel baba.
Gel babacığım tut.
Bunu ne zaman aldın?
<laughs> Gizli. <laughs> Şöyle bu neydi? İşte bu etten aldık arkadaşlar. Bir tane kendime Toblerone aldım. Toblerone. Çikolata. Ee, bu da neyliydi? Hiç bakmadım bilene valla. Rasin demek, üzüm demek herhalde. Üzümlü falan çikolatalı. Bir tane bundan aldık. Böyle cips. Oraya ceviz aldık bir buçuk kiloya yakın. Hasan yarım kilosunu yolda yedi. Bir tane ranch sos aldım. Şey barbekü pardon. Bir tane barbekü sos. Bir tane de acı peri sosu. Ben bu soslara bayılıyorum. Kendim bir tane gazoz aldım. Bir de şu alo'dan aldım. Fairy etkiliymiş.
Ee, böyle bir de et aldık. İşte bu pirzoladan falan aldım. Şimdi Miraç'a yapacağım. Ondan sonra bu arada arkadaşlar şunun da Miraç için bu antibiyotik, hastaneye gittik. Ee, hani antibiyotik verdiler. Size bir önerim var. Öksüren çocuklar için arkadaşlar bu ilacı ben yemin ederim Miraç Kerem içmedi mi? Hemen öksürüğü gitti. <clears throat> Bir dakika o şey yapsın. Durun bir. Hı. Green Tuz öksürük şurubu pediatrik ama böyle bir şey yok. Ee, yüz dokuz lira, yani yüz on lira. Ee, çok güzel bir ilaç. Yani bitkisel bal var içinde. Size söyleyeyim. İçinde bal, sinir otu, ondan sonra ve ölmez çiçek falan var mı? Heh. Tamam. Ondan sonra bir şeyler varmış. Kalpol falan. Bu niye böyle oldu kameraya bugün? Böyle neyse, burası etlerle birlikte yedi yüz otuz dört lira, yedi yüz elli lira de. Ekmek falan aldık ekstradan. yedi yüz elli lira tuttu. Öyle arkadaşlar. Benim annem. Arkadaşlar bu arada ben bunu yıkadım. kırkta yıkamışım. İnce küçücük oldu gitti. Gel kucağıma. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ara çok mesaj geldi bana. Bir dakika. Gülsüm neredesin neredesin diye. Benim oğlum hasta arkadaşlar. Ben onunla ilgileniyorum. O yüzden video atamadım ya. Hani edit yapamadım, yapmadım daha doğrusu, yapmak istemedim. O yüzden kusura bakmayın. Bu arada <laughs> görevim var. Babam hadi gel üstünü çıkartalım. Miraç iyi çok şükür, yine de biraz mızmız da yine de iyi şükürler olsun. Neyse sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Gel annem gel gel gel.